Herkese merhabalar. Ultimate Team'in 55. bölümüyle karşınızdayım. FUT Champions ve Rivals ödüllerimiz geldi. Onları alacağız ama paketleri açmayacağız. Çünkü TOTY'ye biriktiriyoruz. Kırmızı piklerimiz var. Onları seçeceğiz. Daha sonra da Rivals maçları yapacağız. Şimdi ödüllerimizi alalım. Ödülleri almadan önce şu haftanın takımına bir bakalım. Bu hafta inanılmaz bir takım var. Yani Pogba, Son, Zaha, Salah, Cuadrado, yani bu bile idare eder. Cuadrado bile idare eder yani. Özellikle Ronaldo'ya da kimyası düşünüldüğünde. Yedeklerde zaten pek bir şey yok. Bir Salah'a bakalım. Salah iyi. O dribbling ne öyle ya. Dayanıklılık da iyi. Salah gelirse tabii ki direkt kadroya girer. Zaha'nın bir tane informu gelmişti. Bu ikinci informu. Santrafor olarak gelmiş. Yani şutu pek santrafor gibi değil. Bu kart daha çok kanat oynar. Yani kanat oynamaya daha yatkın. Ama 5 skill'i var tabii ki. Orta orta, o da biraz soru işareti. Pogba'ya bir bakalım. Yani Pogba'nın ilk informu. Ben normal gold kartıyla oynamıştım, 86 kartıyla. Bana dönüşleri çok ağır gelmişti. Bunun da öyle olacaktır tabii ki ama illa biraz fark edecektir. İyi yani Pogba iyi tabii ki. Yüksek orta. Son'a bakalım. Son için bir şey söylemeye gerek yok zaten. Yüksek yüksek. Zayıf ayağı 5. Yani bu kart kanat oynamaz. Bu direkt forvet. Buna direkt Dinamo basıp büyük bir ihtimal Dinamo daha iyi olabilir. Çünkü biraz çeviklik denge lazım. Ya bu karta Dinamo basıp ya da finisher basıp hızı yeterli diyorsanız, yani şut ve dribbling veren finisher'dı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yani şut ve dribbling veren kimya kartını da basabilirsiniz eğer hızı benim için yeterli diyorsanız. Ama ben bu kart bana çıksa ben engine basarım büyük bir ihtimal. Çünkü forvette kıvraklık önemli. Özellikleri de gayet iyi. Plase şutu var. Füzeci, sağlam oyuncu. Güzel. Evet, ödüllerimize geçelim. İlk önce Rivals ödüllerimizi alalım. Acaba Division 2'de, Division 2 diyorum. Rank 2'de bitirebildik mi? Bitirememişiz. Ya da bitirmiş miyiz? Tam hatırlayamadım şu anda. Bir hafta satılabilir, bir hafta satılamaz alacağım. Bu hafta satılamazla başlayalım. 4 nadir mega paket. Ondan sonraki hafta satılabilir alacağım. Evet, Rank 2 bitirmişiz o dünkü aldığımız galibiyetten sonra. Güzel. Tamam, zaten hafta sonu ligine kayıt oldum. Hafta sonu ligine de büyük bir ihtimal bu hafta oynayamayacağım. Yani cuma günü artık oynadığım kadarıyla. Çünkü evde olmayacağım. Evet, Champions ödüllerimizi de alalım. En son 14-3'tük. Çok vaktim yoktu. 17-5 falan bitirmiştik mi yanlış hatırlamıyorsam. 17-6 ya da 17-5 olması lazım. Evet, 45.000 jeton, bir nadir altın paketi, 2 nadir mega paket ve 2 tane de oyuncu seçimi. Evet, bakalım ya, bu kritik çünkü paket açmayacağız. Bunlar çok kritik. İlkinden başlayalım.
Evet. Beklediğimiz gibi zaten. Kimi alalım? Sağ bek alalım. İspanyol. Tamam. Büyük bir ihtimal ikincisi de öyle gelecek. Evet, aynen. Çok güzel. Yani hiç <laughs> ya bilmiyorum, gerçekten Perşembenin artık bir heyecanı yok ya. Abi Gold 3 yapıyorsun aynı. Gold 2 yapıyorsun aynı. Elit yapıyorsun. Ya elit yapan adama da bakıyorum aynı pikleri veriyor. Anlamadım yani neye göre? Tamamen şansa göre ama o da bizde yok zaten. Şöyle bir paketlerimize bakalım. Evet, 23 tane paket oldu. Güzel. Bunlar yavaş yavaş birikiyor. TOTY zamanına kadar bunlar birikecek. Güzel de paketler var. Biz şimdi Rivals maçlarımıza geçelim. Bugün Rivals oynamamız lazım çünkü hafta sonu ligi de oynayamayacağım. Evet, zaten kadromuzda bir değişiklik yok. Bu kadroyla TOTY'ye kadar devam. Çünkü paket açamayacağız. Bugün olabildiğince Rivals'ta galibiyet almamız lazım. Çünkü hafta sonu ligini de tamamlayamayacağım. Sadece cuma oynayabildiğim kadarıyla oynayacağım. O yüzden bugünkü galibiyetler önemli olacak. Ama zaten hafta içi büyük bir ihtimal tekrar oynarım. Evet, güzel bir kadro. Pogba, Valverde orta sahası. Benim de bir ara öyleydi. Lucas, Dembele, Rashford, Werner. Güzel kadro. Defansı da zaten iyi. Neymar bomboş kaldı. Kaleci. Aa! Ya abi orada niye bir kere geri aldın ki? Ya bazen çok saçma hareketler yapıyor oyuncular ya. Varane vurur. Varane vurur. Bu sefer ayarladım. Ya böyle şey olunca da paket açmayınca da perşembe günü çok boş oluyor ya. Zaten açınca da boş oluyor ki bir şey değişmiyor. Dembele yürü. Neymar bomboş. Hata, hata, hata. Defanstan çıkarken çok yapıyor bunları. Daha çok yani değerlendirmemiz lazım. Birkaç tane harcadık. İlk defa yetişemedi. Peki Coman plasesi nasıl? Güzel. Güzel. Coman'ın plasesi güzel. Rakibimiz bırakmıştı zaten de. Dedim plaseyi deneyeyim. Yani çok zorlanmadık ama yine de 2-0'dan sonra çok tehlikeli pozisyonlar oldu. Rakibimizin BC ratingi 1919'muş. Biz 1962 olduk. 240. Kaç veriyor galibiyete? 240, 180 daha 420. Tam 770 verdi. Güzel. Ben niye hesaplıyorsam zaten orada yazacak. Şu Kunde'nin de artık acilen upgrade alması lazım. Seviye çıktı çünkü gruplardan. Bu 84 olunca bence çok yeterli bir kart olacak. Fiziği şöyle bir 80'e gelse gücü falan. Hızına bağlı yani, hızına göre ben buna anchor da basabilirim. Kesici de basabilirim şeyini arttırmak için. Gücünü ve agresifliğini arttırması için. Evet, rakibimizi bulduk.
Onda da Guardiola var. Kounde, Gomez, Atal, Renato Sanches. Kaç orta sahayla oynuyor ya? Guardiola, Renato Sanches, Mason Mount, Zaha, Werner, Sterling. O Sterling'in Team of the Group Stage kartını çıkarmış. Güzel. Biraz eksik kimyaları var. Onun dışında iyi kadro. Güzel. Saint Maximin. İyi geldik orada kaleciden itibaren. Bravo bana ya. Vallahi bana bravo ya. Oo, büyük bir hata geldi. Büyük bir hata geldi. Üstüne kaleciyi de açtı. Az kalsın kurtarıyordu ama. Abi ya bu Oblak ama rakibimiz oynamıyor. Ama gol atmak zorundayım yani. Bir tane daha atalım hatta. Allah'ım ya Rabbim. Alıyorum pasa da basıyorum. Verdiği pasa bak ya. Yersin abi, ondan sonra yersin tabi. Rakibimiz oynamıyorken 2 gol attık. Ama yani maçın zaten çoğunluğunda üstündük. Sonra rakibimiz baskıyı açınca bayağı bir toparladı. Güzel. Beceri reytingi 1937'ymiş. Biz kaç olduk? 1976. 540, 320 daha 860 aldık. Güzel. Yani işte en son Coman görevini yaptım. Orada o kadar çok düz oynamaya alışmışım ki. Çünkü herkes topu alıp koşuyor. İleri sadece dümdüz koşuyor. Hiçbir oyun kurma, skill yapma falan hiçbir şey yok. Biraz ona alıştım şu anda. O yüzden elim soğuk. Yani o tarz oynuyorum biraz daha ama daha yaratıcı oynamamız lazım. Güzel kadro. Larsson'u çıkarmış. Alan Sissoko orta sahası. Rafinha, Rashford, Neymar. Güzel. Ha bakın mesela dediğim stat bu. Böyle mesela yeşil ve açık yeşil çizgileri böyle geniş. Hangi stat bu bakacağım. Ben de bundan alacağım. Bu statlar daha güzel görünüyor ve çim rengi de güzel bunun. Tam işte böyle stat arıyorum ben.
Tam diyecektim yani bu adama kontra yakalanmamak lazım diye yakalandık. Ya biz çok çabuk kaybediyoruz topu atakta. Bak adam kaç tane top çevirdi. Bizim de öyle yapmamız lazım. Bu rakiplere karşı böyle oynamamız lazım. Yoksa yenemeyiz. Yani gol atarız ama şansa falan atarız yani. Dembele yürü oğlum. Harika. Harika. İnanılmaz soğukkanlılık. İnanılmaz. Orada yani o ekstra fake shoot müthiş. Gösterir mi golü? Bence izletmez. Aynen şu. Güzel izletti. O da baktı. Evet, ilk yarı bitti. Çok zor rakip. Yani güzel maç oluyor zaten. Pozisyon tamamen onda. Çok sabırlı oynuyor. Pas isabetimiz gayet iyi görünüyor ama ben çok memnun değilim. Bakalım, bir şutumuz var. Bir golümüz var. Onun da kaleyi bulan bir şutu var. Onun da bir golü var. 4-2-3-1 oynuyor. Larsson'u kanat oynatıyor. Çok garip. Yani Larsson kanat oynamaz ki. Ama belki tam onun istediği kanat tipi odur. Çok çok kötü, çok kötü, çok kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık. Ne yapmam? Ne yapacağım? Hayır. Hayır. Püskürtün beyler. Güzel. Yürü Werner. Hadi. Ya oğlum ben neler yapıyorum ya. Ben bu yok. Ben bu kaleci açarken benim bunlara çalışmam lazım ya. Birkaç kere son dakikalarda yakaladık karşı karşıya, olmadı. O son pozisyonu gol yapmamız lazımdı. Maça bak ya. Beceri reytingini merak ediyorum. 1949'muş. Evet, güzel. Daha da yukarılara çıkar zaten. Yani oranın oyuncusu değil. Evet, son maçımıza geçelim. Bakalım nasıl bir kadro geliyor. Oo güzel. Bayağı iyi. Kaka mı? Ya hayır ya. Hayır ya. Ya Kaka ve Zola abi çok şans ama. Vallahi çok şanslılık ya. Walker'ı stopere çekecek. Ama yani. Ya şuraya bak, biz iki tane yapıyoruz. Kadroya gir. Abi stada bakmayı unuttum. Neyse, editlerken bakacağım. Editlerken bakacağım. Ya biz iki tane yapıyoruz. Bize Çeh'le Guardiola geliyor. Kadroya bile koyamıyoruz. Adama bak ya. Ha, haksızlık bence bu. Ya az önceki stat'tan sonra benim stada bak. Rengi bile kötü ya. Abi nasıl yedik? Ama çok kolay gol oldu.
Penaltı. Penaltı mı? Ay, nereye atacağım? Ortaya ya. Ama sola atlarsa tutar. Adam resmen bizi avladı ya. Kendimi av gibi hissediyorum şu anda. Ya abi. Hadi penaltı, tamam, penaltıyı kaçırdık. Bunun gol olması lazımdı ama. Ya oyun mekaniğine göre bunun gol olması lazımdı. <laughs> Ya yine penaltı. Bak verme, kaçırırım kaçırırım, verme ya. Ya verme ya. Atamıyorum abi işte, bir kere kaçırınca ben hep kaçırırım onu ya. Ya yok ki şöyle insan gibi atan. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Allah'ım ya Rabbim. Ya abi. Bu maçı kaybetmeyelim hadi. Bu maçtan ben mağlup ayrılmak istemiyorum. En kötü beraberlik olsun. Zaten yenmemiz gereken bir rakip de. Maçın gidişatı için söylüyorum yani. Belli etti çünkü. Adam bu Zola'yla molayla bizi iptal edecek. Baksana kapıyoruz alamıyoruz çünkü. Rakip bizden kötü. Hadi yenilmeyelim hadi. Ama ben yok, ben de harcıyorum ki. Ben de harcıyorum yani. Ya Werner normalde zımbalarsın kardeşim. Atamayacağız galiba ya. Bu maç böyle bitecek mi? Bitmesin ne olur. Abi ya oğlum verme penaltı, verme verme. Lütfen penaltı verme ya. Werner, Werner bu sefer Werner. Bu sefer Werner. Hadi oğlum. 7 7 güzel 7. Güzel 7. Adama. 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 Adama son bir şarkı mı? Son bir şey. Bizde o şans nerede? Bizde öyle bir şans mı var ki?
Hadi Varan. Varan. Varan'la bitiriyoruz. Vallahi Varan'la bitiriyoruz hadi. Varan nerede? Varan. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Hadi Varan'ım. Hadi Varan'ım. Hadi Varan'ım. Hadi. Bu kadar ya. Abi biliyordum. Vallahi Varan atacaktı çünkü ya. Oh ne maç oldu ya. Varan'ım benim ya. Uf, güzel. Güzel maç oldu. Tamamen bizde zaten maç. Harika. Rakibimiz 1936 ratingdeymiş. Biz kaç olduk? 1988. Güzel. 2000'e doğru yaklaşıyoruz. Div 1 bitirebilir miyiz? Belli olmaz ama işte bu hafta da hafta sonu ligi oynamayacağım ya bütün maçları. Yani yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.